Arkadaş, penye diye alıyorum, pamuk koyuyorlar bu kadar ya. Be, be, be.
Ben sana çok bozuğum Erman. Hiç boşuna yılışma.
Hayırdır, yine neye bozuldun?
Boş ver. Önemli değil.
Önemli değilse niye bozuluyorsun o zaman?
Bu konuda daha fazla konuşmak istemiyorum ya. İzin verirsen uyuyacağım.
Bak ya. Bu konuda daha fazla konuşmak istemiyorum Erman. İzin verirsen uyuyacağım. Bir de bu çıktı. elli kere aynı şeyi tekrarlattırıyorlar. Ne oldu, ne oldu, ne oldu diye soralım diye adamı delirtiyorsunuz ya. Abi hadi.
Erman, hiç havamda değilim ya. Israr etme.
Kız, kız. Ben eksi otuz derecede o soğuk suyu yedim. Ben havamdayım da sana ne oluyor havamda diyesin. Sana ne oluyor?
Bozuğum diyorum. Ne oluyor? Bozuğum diyorum.
Bozulursan bozul. Ben de bozuluyorum. Ben de bozuluyorum. Bak Erman Merman değil. Hep bu pozisyona geldiğimiz zaman yapıyorsun abiye. Olmaz. Ben de erkeğim yani.
Erman, biraz sessiz olur musun? Uyumaya çalışıyorum burada. Erman olmaz diyorum, yapmasana. Erman, yiyeceksin şimdi şu lambayı ağzının ortasına ha.
Ya yeter ya, yeter ya.
Ay! Erman ne yapıyorsun ya? Ayaklarım buz gibi.
Erman ne yaptığının farkında mı yavrum? Öyle bir soğuk su yedirdin ki Erman'a, ne yaptığının farkında mı Erman?
Erman, çok özür dilerim. Çok affedersin ama ayısın.
Teşekkür ederim. Teveccühünüz. Kolonya alayım mı? Oh. Abiye, sen şimdi böyle bir yağız delikanlıyı bu pozisyonda bırakıp kıçını dönüp yatacağım mı? Soruyorum.
Terbiyesizleşme Erman. Evet, yatacağım.
Tamam yat. Yani söylemeyeceksin bana neye bozulduğunu.
Kendin düşün bul Erman sabaha kadar. Her şeyi de benden bekleme.
Ben senin dokuz yüz elli kredi kartı borcundan çocukların dershane parasını düşünüyor olacağım.
Ne yani? Çocuklar dershaneye gitmesin mi Erman? Ya tamam, doğalgazı, jacuzzi'li küveti, mikrodalgalı fırını anladım. Onları geçtim. Çocukların eğitimine de mi karşı çıkıyorsun Erman? Pes. E, pes Erman.
Kızım, dokuz yüz elli lira kredi kartı borcu olur mu bir insanın ya? Adamı delirtmeyin bu evde. Adamı delirtmeyin bu evde. Adamı delirtmeyin bu evde. Yeter ya. Kız benim maaşım o kadar. Delirtme adamı. Delirtme!
Ya hep aynı şey yapıyorsun işte. Hep aynı şey yapıyorsun. Sorularıma soruyla karşılık verip yine kendini kurtaracağını sanıyorsun değil mi? Çok güzel.
Abiye! Abiye!
Hadi ben yatıyorum. Allah sana rahatlık versin.
Kusura kalma. Benim de tadım kaçtı. Bu saatten sonra benden randıman falan alamam ona göre.
Ay, dağları yerinden oynatıyordun sanki.
Olsun, bir atımımız vardı Allah'a şükür.
Terbiyesizleşme Erman artık ha. Yeter ha. İyice cıvıdın sen. Seviyeyi iyice aşağılara çekiyorsun. Terbiyesiz.
Lütfen kıçıma kıçıma değme. Lütfen.
Erman, sen neden bana artık hiç jest yapmıyorsun?
Kusura kalma dalmıştım. Ne yapmıyorum ne yapmıyorum?
Jest.
Jest. O ne demek?
Erman niye sen bana sürpriz yapmıyorsun? Niye sen böyle odun gibisin?
Sürpriz.
Erman, benimle lütfen şaşırtılmaya, şımartılmaya, ruhumun okşanmasına ihtiyacım oluyor yani.
Abiye, ben demin yatağa gelirken çoraplarımı çıkardım. Bu senin ruhunu okşamadı mı?
Ben sana nasıl aşık oldum bilmiyorum ki. Zannedersem bir hasmım intikam amacıyla bana büyü falan yaptı Erman. Zannedersem öyle.
Hadi kız naz yapma, Allah'ını seversin. Şahane bir jest yapacağım sana, hadi.
Ya Erman! Sen beni bir cinsel meta olarak mı görüyorsun ya?
Kızım, Türkçe konuş benden. Yatak odasındasın, Türkçe konuş benden.
Erman.
En sonunda bu televizyonu beni aldırttıracağım, pencereden aşağı attırttıracağım arkadaş ya. Nereden öğreniyorsun sen bu lafları? Kiliseye mi gidiyorsun lan?
Erman. Sen sadece canın sevişmek istediği zaman bana iyi davranıyorsun. Yani bu ne demek oluyor? Ben senin için çekici bir vücut ve cazibeli bir yüzden başka bir şey değilim Erman.
Efendim? Ya bir dakika, bir dakika. Öyle bir dakika kalk ya. Öyle lafı koyup nereye yatıyorsun ya? Bu nasıl bir laftır ya? Olmaz öyle şey yani. Tabii ki benim gönlüm seni çekecek. Yani başka bir kadını çekse hoşuna mı gider? Sen bizi böyle namussuz, şerefsiz erkeklerden mi zannettin? Yani ben gözümü kapattığım zaman başka bir kadın mı düşünüyorum? Onu mu ifade etmek istiyorum? Ben anlayamadım yani gece gece. Lütfen, lütfen. Olacaksa olsun, olmayacaksa bok atmayalım.
Çekmediğine malum Erman Bey.
Abi hanım, on dakika izin verin bak ben size malumun nasıl olduğunu göstereyim ama izin vermiyorsunuz yani.
Erman terbiyesizleşme lütfen. Erman bak eğer beni bir aldatıyor... Beni bir aldatıyorsun Erman, sen beni aldatıyorsun. Sen beni aldatıyorsun ki bu kadar ilgisizsin. Bak yine aynı şey yapıyorsun. Yine aynı şey yapıyorsun. Ben ne zaman sana bir soru sorsam sen hemen gözlerini böyle devirip tavana bakıyorsun.
Yok ya. Tavana bakıyorum. Benim ağırlığımı çeker mi diye. Birazdan avize yerine kendimi asacağım.
Ay çok güzel ya. Hep aynı kaçamak cevaplar. Hep aynı böyle kendini kurtarmaya çalışmalar. Cıvık bir mizahın arkasına saklanmalar.
Abiye, delirtme beni. Bak, delirtme beni!
Ya ne bağırıyorsun? Çocuklar uyanacak Erman.
Kızım, isteyen taraf benim, vermeyen taraf sensin. Bu durumda ben nasıl ilgisiz kalıyorum? Nasıl oluyor bu iş ya?
Erman, argoya kayıyorsun, seviyeyi düşürüyorsun. Sevmediğim ne kadar şey varsa hepsini yapıyorsun ya. Ya bilmiyorum artık, belki de gerçekten istemiyorsun, numara yapıyorsun.
Ne?
Yani kadınlar yatakta yapıyormuş ya orgazm numarası. Belki seninki de öyle bir şey yani.
Yok arkadaş, ben kesin yarın o televizyonu kıracağım, bak göreceksin.
Ay ne olursun kır, zaten tüplüydü. Herkes plazmaya geçti, bir biz geçemedik.
Abiye. Biz ne yapıyoruz? Onu söyle ona göre. Ya yapıyorsak yapalım yoksa yatacağım ben. Yarın erken kalkacağım. İşim var ya.
Tam tek bir şartla seni koynuma alırım.
Neymiş?
Sırtındaki kılları tıraş edeceğim.
Arkadaş seni cezalandırmanın zamanı geldi. Seni cezalandırmanın zamanı geldi. Seni cezalandırmanın zamanı geldi. Bir dakika. Ayaklarım yatıyor. Bir dakika dur. Ayaklarım batıyor dur ya.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım hey. Türk malı ho, Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım hey.